Herkese merhabalar. Sude İle Hayat kanalına hoş geldiniz. Ben Sude. Bugün sizlere hem kullanışlı hem de çok güzel bir buluş göstereceğim. Bu buluşumuz pet şişe kapaklarından ve pet şişeden minik kutular yapımı. Bunlar nasıl yapılacak? Şimdi bu videoda sizlere göstereceğim. İsterseniz öncelikle kutularımızı inceleyelim. Daha önce iki tane yapmıştım ben. Bir tanesi şu şekilde oldu. Bir tanesi şu şekilde oldu. İsterseniz bunu hemen açayım. Bunun bir yerinden açılıyor. Gördüğünüz gibi kapağımız buradan. İçi şu şekilde. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir şişe kapağı. Ayrıca çok da hoş böyle. İstediğiniz kapak türünden yapabilirsiniz. İçine istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da var. Ben bunun içine bir tane lip balm yapmıştım. Onu koydum. O yüzden açarsam dökülür. O yüzden açamayacağım bunu çünkü. Lip balm var ama bunun içinde. Gördüğünüz gibi şu şekilde gerçekten çok tatlı minik kullanışlı kutular arkadaşlar. Şimdi gelin bunların nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Gerekli olan malzemeler: pet şişe, herhangi bir olabilir. Hangi şişe kullanıyorsanız, mesela ben sırma kullanıyorum. Sırmanın kapağı veya başka bir türde kapak da olabilir. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle pet şişemiz burada. Pet şişemizden makas yardımıyla şu şekilde bir delik açın. Şurasına, şu kısmına küçük bir delik açın. Bu biraz zor. Evet. Açtım. Şimdi oradan itibaren kesin dümdüz. Pet şişe sesinden özür dilerim. Başka türlü olmuyor çünkü. Bununla işimiz bitti. Şimdi geldik buna. Bu gördüğünüz gibi hala bu şekilde kaldı. Ben bunda su içtiğim için böyle kalmış. Dışarıya giderken götürdüğüm için. Şimdi bunu şuradaki kısma kadar, yani şuradaki kısma kadar kesin dümdüz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kaldı. Şimdi buradaki fazlalıkları da alıyoruz.
Bu biraz gerçekten zor arkadaşlar. Bunu yaparken aile büyüklerinizden yardım almayı unutmayın. Çünkü gerçekten hani benden falan küçükseniz ve bir yerinize çok kolay kesebilirsiniz. Şimdi buradaki fazlalıklarıma devam ediyorum ben. Biraz aşağıdan tutuyorum. Hı. Şimdi böyle bu şekilde kaldı benimki. Şimdi bakalım bu oldu mu olmadı mı diye şişelerimizi, kapaklarımızı alıyoruz. Ben gene sırmayı kullanacağım. Bunu da sırmayı kullandım çünkü. Şimdi bunu oturtuyorum, bakalım olacak mı? Uymazsa gene fazlalık yerlerden keseceğiz. Oldu arkadaşlar. Bu benim üçüncü minik kutum olacak. Çok tatlı. Bunu kapatmayı unutmuşum. Evet, gördüğünüz gibi çok tatlı oldu bu. Bunu da farklı kullandım gördüğünüz gibi. Hangi taraftan açacağım belli olması için. Şimdi bunu da açalım. Bakalım nasıl olmuş. Gerçekten çok tatlı olmuş. Ve bu da diğerlerinden daha büyük oldu. Yani diğerleri daha şeydi. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı oldu. Sevimli bir, şirin bir kutumuz oldu. Siz de bunları çok kullanışlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve seyahate falan giderken yanınıza götürebilirsiniz yanınızda. Eğer küçük minik eşyalarınız varsa. Evet, minik kutularımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.